Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri eşlerine yardım ederdi. Kendi işini kendisi görürdü. O yüzden evlerde çamaşırdır, bulaşıktır, perde asmaktır, yerleri silmektir. Erkeklerin zoruna gitmesin. Eşlerine yardım etsinler. Böylece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnetini de yerine getirsinler. Bunda bir sıkıntı yok. Yani Türk örf ve adetlerine ters değil bu. Yani nereden Türk adet, örf ve adetleri deyip de böyle erkekler bulaşık yıkamazlar, çamaşır yıkamazlar, ütü yapmazlar diye böyle bir şey çıkarmayın kendinize. Öyle. Ama böyle soğuk suyla yıkamazlar. İşte incelikleri orada. Böyle masaya yumruğunu vuracaksın. Asla ben soğuk suyla yıkamam diyeceksin. Sıcak suyla yıkarım. Ellerim tahriş olmasın, çatlamasın <laughs> diyeceksin. O yüzden bunda bir sıkıntı yok. Ne olacak? Evin içerisinde bir işin ucundan tutsanız ne olacak? Elinizde kalmaz. Sufiyseniz zaten, sufilik yolunda gidiyorsanız biraz da kılıbıklığınız olsun ya. Ne var bunda yani? Sıkıntı yok. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yardım etmiş. Biz mi yardım etmeyelim? Arada böyle güzel yemekler yapın, eşinizin önüne koyun. Hatta bu daha da iyi.